Merhaba, biraz şu sorumlu emlak danışmanı konusundan bahsetmek istiyorum. Bu konu fazlasıyla gündemde ve konuşuluyor. Burada bazı karışıklıklar var. O karışıklıkların mutlaka bir netleşmesi lazım. Çünkü bir değişim ve dönüşüm sürecinden geçiyor gayrimenkul sektörü. Yıllardır beklenen değişiklikler artık adım adım gelişiyor ve iyiye doğru gidiyor. Bundan ben son derece memnunum. İnşallah daha iyi günleri göreceğiz. Bunlardan ilki ve en önemlisi sorumlu gayrimenkul danışmanı kavramının ne olduğunu birazcık anlamak lazım. Şimdi biliyorsunuz gayrimenkul sektöründe iki tane ana grup var. Bunlardan bir tanesi piyasa şartlarında yani yetişmiş ve bir noktaya gelmiş olan profesyoneller. Hani bizim daha çok alaylı diye bildiğimiz kesim, kesimler. Bunlar markaların kendi sağladığı eğitimlerle ya da dışarıdan aldığı eğitimlerle kendilerini belli bir yere getiriyorlar. Bir de bunun yanında emlak ve emlak yönetimi okumuş üniversite mezunları olanlar var. Bunların durumu biraz farklı. Eğer bir emlak ve emlak yönetimi iki yıllık üniversite bitirdiyseniz sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Şirketi kurduktan sonra Türkiye'nin istediğiniz yerinde istediğiniz şekilde ofis açabilirsiniz ve hayatınıza devam edebilirsiniz. Ne staj zorunluluğunuz var ne de başka bir şeye. İsterseniz esnaf odasına ve ticaret odasına tabii ki kaydınızı yaptırmanız lazım. Taşınmaz ticareti belgesi alabilmek adına. Eğer bir ofis açacaksanız. Şimdi eğer bir gayrimenkul danışmanı olarak çalışacaksanız ve üniversite mezunuysanız şirket kurup taşeronluk yapmanın dışında ihtiyacınız olan bir şey yok. Taşınmaz ticareti belgesi de almanıza gerek yok. Bu belgeniz olduğu için, yani üniversite diplomanız olduğu için siz bir sorumlu emlak danışmanısınız. Attığınız imzanın bir kıymeti var. Bu kıymeti de bilerek imza atmanız lazım. Onun dışında sizin başka bir sorumluluğunuz yok. Şirketinizin ve taşeron olarak çalıştığınız firmanın çatısı altında bu işleri yapabilirsiniz. Gelelim alaylılara, yani herhangi bir başka mesleği bitirmiş yahut da üniversiteyi bitirmiş. İşte bu kimya olabilir, matematik, mühendislik olabilir, başka bir şey olabilir, ne olursa olsun bu insanların bu işi öğrenmesi marka çatısı altında oluyor. Ya da e, çeşitli e, organizasyonların yaptığı, e, belediyelerin yaptığı yahut da ticaret odalarının yaptığı yüz saatlik, yüz yirmi saatlik, iki yüz kırk saatlik e, eğitimlerle ilden ile değişiyor ama İstanbul'da bildiğimiz İSMEK gibi bir takım kurumlar var, halk eğitimler var. Buradan eğer bir eğitim belgesi almışsanız bu da gerçekten işiniz için önemli bir belge. Fakat bunların uygulamadaki durumuyla uygulamadaki durumu biraz farklı. Bunu bilmek lazım.
Sebebi şu, iki yıllık üniversite mezunu olanla aynı kategoride değil alaylı grup. Eğer bir İSMEK'ten yüz yirmi saatlik ya da iki yüz kırk saatlik bir eğitim aldıysanız siz mutlaka bir M Y K beş sınavından ya da dört sınavından geçip ona göre ilerlemek durumundasınız. Bununla beraber bu yüz yirmi saatlik Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikanızı da göstermeniz lazım. Onun üzerine ne yapmanız gerekiyor? Mutlaka taşeron olarak çalışıyorsunuz. Yani bir emlak ofisinde yüklenici olarak çalışıyorsanız, hani kaba tabirle yarıcı olarak çalışıyorsanız şirketinizi kurup burada da Bağkur primlerinizi ödemeniz lazım. O statüde değil ama sigortalı olarak çalışıyorsanız bu da aynı şekilde geçerli. Son dönemde biliyorsunuz bir staj konusu çok fazlasıyla konuşuluyor. Bu da şu, eğer siz bir lise mezunuysanız böyle bir markanın altında mutlaka stajyer olarak çalışmanız lazım en az on iki ay. Eğer üniversite mezunuysanız bu süre kısa, altı ay çalışmanız lazım ve bunu da belgeleyebilmeniz lazım. Fakat bir yüklenici olarak çalışıyorsanız, şirketinizi kurduysanız ve Bağkurluysanız bu da aynı anlama geliyor. Staj açıklaması altında da bu da kullanılıyor. Fakat burada yine altı aylık süreyi o marka altında geçirmelisiniz ki taşınmaz ticareti belgesine başvurabilin. Eğer ofis açacaksanız mutlaka dediğimiz şartları yerlerine yerine getirmeniz gerekiyor. Nedir bu? yüz yirmi saatlik, en az yüz saatlik bir eğitim, mutlaka staj ve mutlaka M Y K beş sınavına girmiş ve bundan geçmiş olmanız gerekiyor ve yüz kızartıcı hapislik bir durumunuzun da olmaması gerekiyor. Bunlar da belli şartlarda zaten yönetmelikte var. Buradan da okumanızı tavsiye ederim. Özellikle e, taşınmaz ticareti yönetmeliklerini iki bin on sekiz ve iki bin yirmideki bütün çıkan sanırım iki ya da üç tane var. Bunları okuyup karar vermeniz lazım. E, çünkü bu oldukça önemli bir e, nokta. Kedim geldi şu anda, <laughs> kusura bakmayın. Casper kenara çekil. Bu yönetmeliklerde eğer okursanız her şeyi daha iyi anlarsınız. Nerede ne yapmanız gerekliliği orada çok açık bir şekilde yazıyor. E, takıldığınız bir şey olursa e, tabii ki bana danışabilirsiniz. Ancak e, söylemek isterim ki bu konularda gerçekten profesyonel bir danışmanınızın olması lazım. Aksi takdirde sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunlar da e, size bazı başka e, büyük sorunlar olarak geri e, dönebilir. E, bu konuda bana hiçbir zaman çekinmeden danışın. Sizler sorumlu gayrimenkul danışmanıysanız bir müteahhitlik adı altında çalışabilirsiniz. Yahut da e, kendi ofisinizi açarak e, bu işi yapıyor olabilirsiniz. Bu konuya da bir açıklık getirmek istedim. Hepinize güzel bir gün diliyorum.